Merhaba. Eğitimimizin konusu 329 diğer ticari borçlar hesabı. Bunun sadece manasını bilmeniz yeterli olacaktır. Gelin dersimize giriş yapalım. 329 diğer ticari borçlar hesabı nedir? 32 ticari borçlar hesap grubunu hesap kalemlerinin hiçbirinin kapsamında alınmayan ticari borçların izlendiği hesaptır. Bu hesap borcun doğması halinde alacak olarak kaydedilir, ödenmesi halinde borç olarak kaydedilerek kapatılır. Yani 329 diğer ticari borçlar hesabının anlamı şudur. 32 ticari borçlar hesabı grubundaki hesap kaleminin hiçbirinin kapsamında alınamayan ticari borçların izlendiği hesapmış. 329 diğer ticari borçlar hesabı. Böylelikle 32 ticari borçlar hesabını bitirmiş olduk. 320 satıcılar hesabını, 320 borç senetleri hesabını, 322 borç senetleri eskonto hesabını, 326 alınan depozito ve teminatlar hesabını ve 329 diğer ticari borçlar hesabının alt hesaplarını tek tek inceledik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.